Selam arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda E B A on altıncı T Y T fizik sorularını, yani E B A'nın son T Y T sorularını çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, videolarımızın içeriğini artırmak için abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ee, başlayalım birinci sorumuzdan. Mutfaklarımızda kullandığımız düdüklü tencereler basıncın hal değişim sıcaklığına etkisine göre çalışmaktadır. Buna göre düdüklü tencerelerin çalışma prensibi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bize sormuş arkadaşlar. A. Yemeğin sıvı kısmının donma sıcaklığını düşürerek yemeğin daha yavaş pişmesini sağlar. Hayır arkadaşlar, yemeğin donma sıcaklığını falan düşürmez. Şimdi düdüklü tencerelerde olay şöyledir. Ben hemen şöyle kısaca özetleyecek olursam. Eğer bir tencere ağzı açıksa arkadaşlar, alttan ısı verdiğimizde bu içindeki yemek veya su yavaş yavaş ısınır, sıcaklığı artar. Sıcaklığı arttıkça üstteki açık hava basıncı P sıfırın sıcaklığına buhar basıncı eşit olduğu anda kaynamaya başlar. Pekala, açık hava basıncından daha büyük basınç olduğu zaman bunun kaynama sıcaklığı ne olacaktır? Artacaktır. İşte düdüklü tencerelerde arkadaşlar olay bu. Ağzını kapattığımız zaman arkadaşlar artık biz alttan ısı verdiğimizde yemeğimiz içindeki sıvı birlikte ısınacak. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır arkadaşlar ve buraya hapsolmuş havayla birlikte havanın da sıcaklığı arttığı için basıncı daha büyük olacak. Ve basınç iyice düdüklü tencere içinde yüksek olduğu için yemeğimizin kaynama sıcaklığı tencerenin kapağı açıkken yüz beş derecede kaynıyorsa, çünkü saf su değil tuz falan ekili içerisinde, kapattığımız zaman tenceremizi içindeki buhar basıncı ve sıcaklığı artmış havanın basıncı açık havadan daha büyük olacağı için kaynama noktası arkadaşlar yüz elli yüz kırk derecelere kadar çıkar ve yüksek sıcaklıklarda ısı sert cisimlere, yani nohut, fasulye gibi sert e, baklagillere daha rahat nüfuz eder. Olay bundan ibaret. Yoksa yemeğin sıvı kısmının donma sıcaklığını düşürerek yemeğin daha yavaş pişmesini sağlar değil. Zaten daha çabuk pişmesini sağlar. B. Yemeğin sıvı kısmının kaynama sıcaklığını düşürerek yemeğin daha çabuk pişmesini sağlar. Kaynama sıcaklığını düşürmez arkadaşlar. C. Yemeğin sıvı kısmının ısı sığasını artırarak yemeğin daha çabuk pişmesini sağlar. Isı sığasını artırmaz arkadaşlar. Isı sığası madde miktarına bağlıdır. Maddenin cinsine bağlıdır. Biz buraya kapağı kapattıktan sonra ekstradan madde ilave etmiyoruz. E, cinsini değiştirmiyoruz. O yüzden onunla ilgisi yok. D. Yemeğin sıvı kısmının öz ısısını düşürerek, bununla da ilgisi yok arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda yemeğin sıvı kısmının kaynama sıcaklığını yükselterek yemeğin daha çabuk pişmesini sağlar. Evet, kaynama sıcaklığını arkadaşlar buradaki buhar basıncı daha yüksek olduğu için açık hava basıncından kaynama noktasını yükseltiyor ve yemek yüksek sıcaklıklarda daha iyi pişiyor. Örneğin yumurtayı kaynatırken arkadaşlar seksen derece suyun kaynadığını düşünürsek seksen derecede su kaynar biter ama yumurta pişmez daha. Ama işte içine tuz atıyoruz, kaynama noktasını yükseltiyoruz, yüz beş yüz on dereceye kadar çıkartıyoruz. Yumurtayı pişirdiğimizde yüz on derecede kaynadığı zaman Isı yumurtaya daha iyi nüfus ettiği için rafadan kalmıyor, daha iyi pişmiş oluyor. Aynen onun gibi düşünebilirsiniz. İkinci soru şekilde altı açık ve üzerinde delikler bulunan bir mazgal kapağına bir kumaş parçası sıkışmıştır. Kapağın üstünden ok yönünde bir otomobil geçtiğinde yatay duran kumaş parçasının şekildeki gibi düşey olarak dalgalandığı gözlenmiştir. Buna göre bu olayda ifadelerinden hangileri doğru olur diyor. Akışkanların hızının arttığı yerde basıncın azalması, akışkanların basıncının büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket etmesi, otomobil hızı arttıkça mazgal kapağının alt ve üst bölümler arasındaki basınç farkının azalması gibi ifadeler vermiş. Şimdi bu soruda arkadaşlar günlük yaşamla bağlantılı çok hoş bir soru olmuş. Üstelik Bernoulli ilkesinin günlük yaşamla bağlantısını çok iyi kuran çok güzel bir soru yakalamışlar. Gerçekten çok hoşuma gitti bu soru. Şu şekilde bakın. Bu mazgal kapağını arkadaşlar şurada ben bir kez daha çizmek istiyorum. Şurada delikleri olan bir mazgal. Başlangıçta buraya sıkışmış, bu deliklerden birine sıkışmış bez parçası şu şekilde dururken bu mazgalın alt tarafında tabii ki boşluk var. Yani bu içinde hava var boşluğun. Şurası da bizim yol arkadaşlar. Evet, neyse araba şöyle bir şey arkadaşlar. Araba sol tarafa doğru gidiyor. Şimdi araba hızla geçerken arabayla yol arasında kesit alanı küçüldüğü için akışkanlarda biliyorsunuz kesit alanı küçüldüğü zaman akış hızları artar ve basınçları düşer. Akışkanların kesitlerinin azaldığı yerde akış hızları artar ve basınçları düşer. Dolayısıyla buradan şu şekilde sıkışmış yolla araba arasında e, müthiş bir hava akımı oluşur arkadaşlar. Hava akımı olduğu zaman basınç düşer. Mazgalın üst tarafında basınç düşük olur. Bakın üst tarafta basınç düşük olur. Alt tarafında mazgalın altında başlangıçta durgun hava vardı. Durgun hava ve durgun havanın basıncı daha büyüktür arkadaşlar. Akışkanların bir özelliği de basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru ne yaparlardı? Hareket ederlerdi. Dolayısıyla hava bu deliklerden yukarı doğru hızla çıkmaya başlar. Neredeki hava? Tabii ki mazgalın altındaki hava. Hızla yukarı doğru çıkar çünkü üst tarafta basınç hızlı bir şekilde düştü. Arkadaşlar işte hava hızlı bir şekilde çıkarken oradaki bez parçası da çıkan havayla birlikte o da yukarı doğru ne yapacaktır? Artık havalanacaktır. Yukarı doğru o da sanki havaymış gibi, o da çıkmak istiyormuş gibi arkadaşlar yukarı doğru kalkacaktır. Şimdi maddelerimizi bir kez daha okursak akışkan hızının arttıkça basıncın azalması. Evet, akışkanların hızının arttığı yerde basıncın azalması arkadaşlar etkilidir. Akışkanların basıncının büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket etmesi. Evet, çünkü mazgalın altında durgun bir hava var. Basıncı büyük. Üst tarafında araba geçerken hareketli ve sıkışmış, basıncı düşük bir hava var. Basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket ediyor. Bu da var arkadaşlar. üç. Otomobil hızı arttıkça mazgal kapağının alt ve üst bölümler arasındaki basınç farkının azalması diyor. Arkadaşlar Alt ve üst bölümün arasındaki basınç farkı azalmıyor. Tam tersi artıyor. Neden? Çünkü başlangıçta aşağıda arkadaşlar durgun bir hava vardı P sıfır. İlk başta yukarıda da P sıfır vardı araba geçmeden önce. Araba geçince basıncı düşüyor. Bakın üst taraftaki basınç ne oldu? Düştü arkadaşlar. Aradaki basınç farkı oluştuğu için zaten durgun havamız mazgalın alt tarafından üst tarafına deliklerden çıkıyor. Burada basınç farkı azalmıyor. Tam tersi artması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak arkadaşlar. üç. Derinliği sabit bir dalga leğeninde oluşturulan doğrusal ve periyodik su dalgaları parabolik engelden şekildeki bir dairesel olarak yansımıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A. A noktası parabolik engelin merkezidir diyor. Parabolik bir engele gelen doğrusal dalgalarımız bir noktada arkadaşlar toplanırlar. Toplandıkları o nokta parabol engelin odak noktasıdır. Yani burası A noktası odak noktasıdır. Dolayısıyla bu doğru değil. B. Engelden yansıyan dalgaların dalga boyu A noktasına yaklaştıkça artar diyor. Arkadaşlar derinlik her yerde aynı olduğu için gelen dalgalarla yansıyan dalgaların dalga boyu, hızları, periyotları, frekansları her şeyi aynı olur, değişmez. A noktası parabolik engelin odağı ile merkez arasında bir noktadır. Hayır, odağıdır. Engelden yansıyan dalgaların frekansı, engele gelen dalgaların frekansı. İşte arkadaşlar frekans değişmez, kaynağa bağlıdır. Doğru cevap bu. Edirne'de ne diyormuş? A noktası parabolik engel ile engelin odağı arasında bir noktadır. Hayır. Cevabımız Denizli. Dördüncü soru, yalıtkan ayaklar üzerinde bulunan X ve Y metal zillerinin arasına küçük iletken bir küre yalıtkan iple şekildeki gibi sarkıtılmıştır ve iki zile de temas etmeden ortalarında dengede durmaktadır. X ve Y metal zilleri ile iletken küre başlangıçta nötrdür. Pozitif yüklü iletken bir çubuk X ziline temas ettirilip uzaklaştırıldıktan sonra küçük metal küre X ve Y zillerine çarpıp belirli bir süre zillerden ses çıkmasını sağlamaktadır. Buna göre diyor ifadelerin hangileri doğrudur diye bize sormuş arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım ifadelerimize. bir. Çubuk temas etme sonucu X zili pozitif yüklenmiştir diyor. Başlangıçta kürelerimiz nötrdü. Pozitif yüklü bir çubuğumuz dokundurulduğu zaman X küresi de pozitif yüklenecek arkadaşlar. Şu şekilde yüklenmiş olacak. Sonra artık çubukla işim kalmıyor. X pozitif yüklendikten sonra ipe asılı nötr küreyi etkili elektriklenme sonucu kendisine yakın kısımda eksi yükleri, diğer kısımda artı yükleri kutuplayacak arkadaşlar. Çekme kuvveti daha büyük olduğu için önce kendine çeker, bunu dokundurur. X'e dokunduktan sonra yükleri arkadaşlar paylaşacaklar. Dolayısıyla bizim küremiz de artı yüklenmiş olur. Sonra X bu küreyi ne yapar? Aynı cins yüklendiği için iter. Sonra bu küre gelir diğer küreyi arkadaşlar çarpar. Artı yüklerin bir kısmını buna verir. Tabi çarpma anında biraz da enerjinin etkisiyle çarpıp anında dokunu dokunmaz bir kısmını verir, geri döner. Sonra gelir tekrar X'e çarptığı zaman biraz daha yük alıp sonra tekrar Y'ye çarpar, biraz daha yük. Eninde sonunda bunlar dengeye gelir. Çünkü X ve Y'nin küreleri yaklaşık eşit olduğu zaman ortadaki küçük küreye eşit miktar bir kuvvet uygularlar ve dengeye gelir sonunda.
Birinci ifademize bakalım. Çubuk temas etmesi sonucu X zili pozitif yüklenmiştir tabii ki. Metal küre ilk olarak X ziline çarpar. E tabii ki. üç. Metal küre dokunduğunda X ve Y zillerinin ikisi de negatif yüklü olur. Hayır, negatif yüklü olmaz. O saçma olmuş. bir ve iki olacak diyoruz. Beşinci soru, yansıtıcı bir malzemenin çukur ayna benzeri parabolik şekle getirilmesiyle oluşturulan güneş ocakları enerjisini güneşten alarak şekildeki gibi yerleştirilmiş olan yiyecekleri pişirmek veya ısıtmak için kullanılan düzeneklerdir. Güneş ocağının çalışma prensibiyle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Evet, güneş ocakları arkadaşlar çukur ayna gibi bir sistemdir. Şöyle, güneş çok uzakta olduğu için dünyamıza yaklaşık güneş ışınları paralel olarak gelirler. Paralel gelen ışınları çukur ayna ne yapıyordu? Bir noktada topluyordu arkadaşlar. Topladığı noktaya biz ne diyorduk? Odak noktası diyorduk. Bakın şu nokta odak noktası. Bu odak noktasına arkadaşlar bir kap koyduğumuzda kapın içindekiler ısınacak veya pişeceklerdir. Güneş ocaklarında kısaca olay bu şekilde. Yani güneş ışınlarını bir noktada toplayarak enerjiyi oraya yoğunlaştırıyor. Bir parlak yüzey güneşten gelen ışınların toplam enerjisini artırır. Arkadaşlar güneşten gelen toplam enerjiyi artırma değil, sadece dağınık bir şekilde gelen enerjimizi bir noktada yoğunlaştırıyor. O noktaya yönlendirmiş oluyor. Yoksa gelen enerjinin değerini artırmıyor. Çünkü enerji korunumlu olduğu için gelen enerjiden daha fazla enerji oluşturamaz. Böyle bir şey zaten fizikte mümkün değil. Enerjinin korunumuna göre bu mümkün değil arkadaşlar. Parlak yüzeye paralel gelen güneş ışınları belirli bir bölgede toplanır. Evet, o nokta odak noktası civarı arkadaşlar. Parlak yüzeyler güneşten gelen ışınları tamamen soğurduğundan kap içindeki yemek ısınır diyor. Parlak yüzeyler e, arkadaşlar maalesef güneş ışınlarını soğurmazlar. Mat yüzeyler soğurur. O yüzden bu zaten ters olmuş. Parlak yüzeyler yansıtma özelliğine sahip. Yalnız cevabımız iki olacak. Birinci maddeye dikkat edin arkadaşlar, bakın. Gelen enerji bir noktada yoğunlaştırıyor. Oraya topluyor. Yoksa enerjinin değerini artırmıyor. Altıncı soru, mekatronik bir üründe mekanik gücü oluşturmak için elektrikli motor sistemleri, oluşan gücü aktarmak için mekanik sistemler, ısı ve ışık değişimlerini algılamak için sensörler, sistemin kontrolü için mikro işlemciler ve sistemi denetleyebilen bilgisayar programları bulunmaktadır. Yanda mekatronik mühendisleri tarafından tasarlanan sensörler, motorlar ve mekanik elemanlarla oluşturulmuş bir otomasyon robotu verilmiştir diyor. Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisinin yapılması doğru olmaz diyor. A. Robot üretiminde fiziğin birden fazla alt dalı ile ilgili çalışma yapılmış, yapılmaktadır diyor. Evet arkadaşlar, burada diyor ki mekanik güç. Arkadaşlar mekanik güç hareket enerjisi demektir. Mekanikten esinlenmiş. Sonra motor sistemleri diyor. Manyetizma var, elektrik var burada. Isı ve ışık diyor arkadaşlar. Optikten, ısı termodinamikten. Sensörler yine termodinamik ısıyı algılamayla ilgili. Mikro işlemciler mesela bu katal fiziğiyle ilgili çalışmalar e, yapan bölümler. O yüzden birden fazla alt alanla ilgilenmiştir diyoruz. Robotta kullanılan motorların üretilmesi esnasında fiziğin elektromanyetizma alt alanından faydalanılmıştır diyor.
Evet, baktığımızda arkadaşlar motorlu sistemler diyor. Bakın motorlu sistemler, elektrikli motorlu sistemler diyor. Hatta bu elektromanyetizma alt alanından yararlanmıştır. Bu da doğrudur. Robot üretiminde fiziğin termodinamik alt dalı ile ilgili çalışma yapı-, yapılmamıştır diyor arkadaşlar. Hayır, yapılmıştır. Söylemiştik onu bakın. Isı ve sensör olayları bunlar termodinamikle ilgilidir diyor. D. Fizik bilimi insan hayatını kolaylaştırmak için çalışmalar yapar diyor. Tabii ki doğru. Fizik bilimi teknolojinin gelişmesine yardım etmektedir. Bu da doğru diyoruz arkadaşlar. Yedinci ve son sorumuz, bir evde kullanılan televizyon, bulaşık makinesi, elektrikli süpürge ve ütünün güçleri aşağıdaki gibidir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş bize. Elektrikli aletler aynı gerilim uygulanarak çalıştırılmaktadır. Evet, aynı gerilim uygulanıyorsa arkadaşlar güç ifadesi P eşittir V çarpı I ile gösteriyordu. Birinci ifadeye bakarsak verilen elektrikli aletlerin hepsi eşit süre çalıştırıldığında en fazla elektrik enerjisi ütü tüketir diyor. Arkadaşlar enerji ifadesi V çarpı I çarpı T idi. En fazla enerji ütü tüketiyor. Gücü fazla olan, çünkü V çarpı I güçlü, aynı sürede daha fazla enerji tüketir. Ütüye baktığımızda iki bin altı yüz diğerlerinden daha fazla. Dolayısıyla bu ifademiz doğru olur. iki. Bulaşık makinesi ve televizyon çalıştırıldığında bulaşık makinesinden geçen akım şiddeti televizyona göre daha büyük olur diyor. Bulaşık makinesi dört yüz watt, televizyon iki yüz kırk wattmış arkadaşlar. Gücü büyük olanın akımı da büyük olacak. Sebebi ise, evet, bu ifadeye göre arkadaşlar gücü büyük olandan daha fazla akım geçmesi gerekiyor. Çünkü her ikisinde potansiyeli neydi? Sabitti. Akımı büyük olanın gücü büyük olacak. Pekala kimin gücü büyüktü? Bulaşık makinesinin. Dolayısıyla bu ifademizde doğru olmuş olur. üç. Elektrikli süpürge ve televizyonun bir saat birlikte çalıştırılırsa toplam bir virgül kırk dört kilowatt saat enerji harcarlar diyor. Elektrik süpürgesi ve televizyon diyor arkadaşlar. Elektrik süpürgesi bin iki yüz. O da iki yüz kırk. Toplarsak ne yapar? bin dört yüz kırk watt oluyor. Şimdi enerji ifadesi ise güç eşittir enerji bölü zamandı. Enerjiyi çektiğimizde arkadaşlar güç çarpı zaman. Buradan toplam güç ne kadar? bin dört yüz kırk arkadaşlar. Burası watt saat oluyor. Kilovata çevirmek için ne yapmam lazım? bine bölmem lazım. bine bölersek o da bir nokta kırk dört olur. Bu da doğru olmuş olur. Cevabımız demek ki üç oluyor arkadaşlar. E B A'nın on altıncı T Y T fizik soruları gerçekten, e, üniversitedeki T Y T fizik sorularına profil olarak çok benziyor arkadaşlar. E, E B A denemeleri içerisinde fizik T Y T sorularından bazılarının çözümünü yaptım ben. İçlerinde bana T Y T'ye en yakın olan deneme bu geldi. Bunun iki sebebi var. Birincisi sorular arkadaşlar, e, günlük yaşamla bağlantılı. İkincisi de sorular çok işleme gerek olmadan çözülebiliyor arkadaşlar. O yüzden bu tip soruları T Y T'de gelme ihtimali daha yüksek. Bunlara dikkat edin diyorum. Tüm öğrencilere T Y T ve A Y T sınavında başarılar diliyorum. Videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.